Evet, bir sonraki sayfamızda
İki dolma kalem.
El estuche de Laura. Dur başlıktan başlayayım. <laughs> El estuche de Laura. Estuche
Laura'nın
kalem kutusu.
kalem kutusu.
Estuche.
Estuche kalem kutusu.
Soru ve cevap şeklinde. El clip. Zaten resimden belli.
Ataş.
Ha? Ataş. El lápiz.
Kurşun kalem.
Şimdi el lápiz. Tabii burayı da silseymişim iyi olacakmış bu arada. Şey istiyorum. Kendinden silinen tahta.
O çocuk tahtalarının büyüğü aslında yapılmadı mı ya?
Çekmeli mi?
Ha.
<laughs>
<laughs>
Hep birlikte toplaşıp çekeriz işte.
Aynen. Hadi
Yardım ediyor diye bak.
Acı tahta sileceğiz olsun abi.
El lápiz genel anlamda kalem. Kalemin var mı? Lapizle yapabilirsiniz.
Tüm kalem çeşitleri içinde.
Kalemin var mı? Çok genel midir? Çok geneldir.
Evet.
İşin detayına girdiğin zaman şuyum var, buyum var diye kalemleri sınıflandırdığın zaman bu arkadaş kurşun kalem oluyor. Ondan sonra orada var
La pluma.
dolma kalem oluyor. El bolígrafo tükenmez oluyor. Tamam. Çok detaya girmeyelim. İşte 0, 5, 3 bilmem ne. Yok simli, yok pırıltılı kalemler. Bilmiyorum. Tamam. Ya genel anlamda kalem ya da kurşun kalem lápiz. <clears throat> La pluma, dolma kalem, el bolígrafo tükenmez kalem. Başka ne var orada? La legra. La regla var. O ne? Cetvel. Cetvelin altında okusun birinin olduğunu.
El sacapuntas.
El sacapuntas.
Kalem tıraş.
Kalem tıraş. Bir de en altlarında bir tane daha var.
Lahoma.
La goma.
La goma silgi.
La silgi.
Tamam mı? Orada şimdi bir tane cümle var. Resmin altında. Ne diyor? Okur musun Tuğba?
Laura tiene dos plumas Cinco lápices, cuatro bolígrafos, uno goma, una goma, uno sacapuntas,
Una goma. Yok. Un sacapuntas.
un saca.
Arkasından eril kelime geldiği için ne oluyordu?
Evet.
O harf düşüyordu. Bir rakamıyla gösterebilirsin ama okurken dikkat ediyorsun. Tamam mı? Bir üstünden geçelim mi onu bir daha? Şimdi ne oldu? Goma, sacapuntas. Bu arkadaşın artikülosu la, bununki de el. Doğru mu?
Evet.
Rakam olarak bunu yazıyorsun. Tamam, olur. Ama okurken una goma, un sacapuntos. Anlatabildim mi? Peki.
Ocho clips
Ocho clips.
y un regla.
Dikkat et.
Una regla.
Una regla. Kalem kutusunda bunlar varmış. Laura tiene dos plumas, cinco lápices, cuatro bolígrafos, una goma, un sacapuntos, ocho clips y una regla. Buna şimdi cevap vereceğiz. Herkes bir soru cevap. Buyurun.
¿Cuántos bolígrafos? Bolígrafos tiene Laura?
Bolígrafos. Hı hı.
Bolígrafos. Tiene cuatro bolígrafos.
Bu kadar.
¿Cuántos lápices tiene Laura? Tiene cinco lápices.
Hı hı.
<laughs> ¿Cuántas gomas tiene Laura? Tiene una goma.
Tiene una goma.
¿Cuántos clips tiene Laura?
Hı hı.
Tiene ocho clips.
Hı hı.
¿Cuántas plumas tiene Laura? Tiene dos plumas.
Hı hı. Dos mu? Dos pluması mı vardı? Tamam, doğruymuş. <laughs> Ben yanlış gördüm. Aha.
¿Cuántos sacapuntos tiene Laura?
Tiene.
Tiene un sacapuntas.
Tiene un sacapuntas.
¿Cuántas reglas tiene Laura? Tiene una regla.
Budur.
Olayı anladık değil mi? Malzemenin erilliğine, dişiliğine göre buradaki hepsi sayılabildiği için ne yaptınız? Çoğul yaptınız. Cuantos bolígrafos, efendim cuantos lápices ama cuantas gomas, cuantas reglas. Tamam. Var mı bununla ilgili sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey?
Tiene tane miydi?
Tener.
Ha?
Sahip olma.
Sahip ol. Hmm.
Ay, bu alıştırmayı çok seviyorum ben. Başlık olarak ne yazıyor?
Das Piso.
Describir.
Evet.
Gene volümünü açmamız gerekiyor. Ne yazıyormuş?
Das <laughs>
Das. <laughs> Tamam,
Bir anda kabalaşıyorum bölümü açınca.
<laughs>
Almanca'yı kaldı.
Başka bir
Describir el piso. Describir.
Tamam, describe.
Ya bunun da bugün Türkçesi de hasta.
İngilizceden geldim zaten. Describe gibi yani değil mi?
Türkçe, Türkçe.
<laughs> Tanımlamak.
Türkçesi. Tanımlamak, tarif etmek, değil mi? Şeklini, şemalini anlatmak. Describir, düzenli bir fiildir.
Piso.
Fiillerinizin yanına da böyle lafı geçtikçe düzenli düzensiz diye not düşün. Sonra yarın öbür gün üstünden geçerken, tamam, yardımcı olur. Dolayısıyla describir el piso, daireyi tarif etmek, tanımlamak, tanıtmak, değil mi? Nasıl şeklini şemalini anlatmak. Şimdi oradaki kelimelerin önce bir üzerinden geçelim. Bunların hepsi ha. Evet. Farkında mısınız? Mesela işte ilk şöyle şurada yukarıda bir tane var. Ne yazıyor orada? Efendim, tranquilo.
Tranquilo. Tranquilo.
Ne demek tranquilo bilen var mı? Sakin. Bir de sakin ev olmaz çünkü.
Huzurlu mu?
Huzur değil. Sessiz.
Ha.
Tranquilo, sessiz, sakin. Tamam mı? Onun altında ne yazıyor?
Pequeña.
Pequeña. Tranquilo'nun hali eril tekil. Pequeña'nınki dişi mi?
Evet.
Dolayısıyla şimdi onu bir yapalım. Yukarıda da ne diyor? Mi piso Ne demiş orada?
Mi piso es
Mi piso es. Onun karşısında ne yazıyor?
Tengo uno casa.
Şimdi ne yapıyor? Mi piso es'ten sonra nasıl bir kelime gelecek?
Eril.
Eril tekil gelecek.
Aha.
Dolayısıyla bunun arkasına ne yazabilirim?
Tranquilo olur.
Bonito.
Yavaş. Bu tarafta ne yazıyor?
Tengo uno casa.
Tengo una casa. Dolayısıyla ne yaptı? Tengo una casa. Bunun arkasına ne gelecek? Casa dişi tekil olduğu için dişi tekil sıfat mesela.
Pequeña mesela.
Anlatabildim mi? Oradakileri şimdi buna göre yerleştirelim.
Hı. Okay.
Mi piso es diğeri.
Cómodo.
Hocam biraz daha büyük getir.
Mi piso es. Mi piso es cómodo. Ne demek bu? Komodo ejderi, değil mi?
Evet, <laughs> aklıma
Deri kaplı. Rahat.
geldi.
Rahat. Bu tarafa bir tane yapalım. Tengo una casa nueva.
Merhaba.
Neydi?
Yeni.
Ne? Başka? Şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık.
Bonito.
Bunu yaptık. Mi piso es bonito.
Bonito.
Güzel.
Tengo una casa
Ruidosa.
ruidosa ne demek? Ruidosa bunun zıttıdır.
Hangisi?
Ha, gürültülü.
Evet.
Gürültülü.
Gürültülü.
Ben dağınık diyeceğim.
Yalnız <laughs> hareketi kaçıranlar için. Tengo una casa ruidosa. Ruidosa ne demek?
Kelimeler içinden çıkmak istiyor ama tam başaramıyor.
Devam. Bu da gitti.
Frio.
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 Soğuk.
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 Tengo una casa.
Aa, ya.
Calurosa.
Incomodo.
Calurosa.
Ay şuradan bir caluroso çıktı. Calurosa. Bu da onun zıttı.
Sıcak.
Sıcak. Aynen.
Güney cephe.
<laughs> Evet, tengo ama mi piso es
Antik. Antico.
Antico.
antiguo. Antiguo eski.
Eski.
Buraya ne yazabiliriz? Ne kaldı?
Incomodo.
Incómoda. Incómoda. Cómoda neydi?
<laughs> Deri kapısı.
Rahat.
Rahat. O zaman rahat değil.
Rahat. Bu da o zaman rahat değil, rahatsız, konforsuz.
Rahatsız.
Değil mi? Evet. Ne kaldı?
Fea.
Fea. Nereye gidecek? Tengo una casa. Buraya mı?
Una casa.
Tengo una casa fea. Ne kaldı başka?
Mi piso es grande.
Grande. Nereye? Oraya, buraya.
Büyükmüş. Mi piso es grande.
Buraya olmaz mı?
Değil miydi ya?
Olmaz.
Niye?
Grande.
Ha, o E ile ikisinde de oluyor değil mi ya?
Grande ikisine de.
Her devrin adamı.
Elle bitenlerin eril dişil durumu yoktu. Doğru mu?
Fea.
Ha, fea çirkin.
Grande neydi?
<clears throat> Dolayısıyla biraz da zıtlıkları da mı almış olduk? Tranquilo neydi?
Sessiz sakin.
Sessiz, sakin, onun zıttı.
Ruidosa.
Ruidosa.
Cómodo neydi?
Rahat.
Zıttı.
Incomodo. Incomodo.
Incomoda.
Bonito neydi?
Güzel.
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 Fea.
Zıttı.
Fe.
F.
Frío neydi?
Soğuk.
Zıttı.
Calurosa.
Calurosa.
Kalorifer.
Antiguo neydi?
Eski.
Eski.
Eski. Zıttı.
Nueva.
Nueva.
Grande.
Büyük.
Büyük. Zıttı.
Pequeña. Ay, pequeña.
Pequeña.
Pequeña. Pequeña.
Pequeña.
Pequeña. Ben de öyle
Bir de şu erili dişili yapacağım şimdi. Mi piso es tranquilo. Tengo una casa, aynı kelimeyle. Tengo una casa
Tranquila.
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 Tengo una casa pequeña. Mi piso es
Pequeño.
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 Mi piso es cómodo. Tengo una casa cómoda.
Cómoda.
Tengo una casa nueva. Mi piso es
Nuevo.
Nuevo.
nuevo. Mi piso es bonito. Tengo una casa
Bonita.
Bonita.
bonita. Tengo una casa ruidosa. Mi piso es
Ruidoso.
Ruidoso.
ruidoso. Mi piso es frío. Tengo una casa.
Fría.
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 Tengo una casa calurosa. Mi piso es
Caluroso.
Calurosa.
caluroso. Mi piso es antiguo. Tengo una casa antigua.
Antigua.
Antiguo.
Tengo una casa incómoda. Mi piso es incómodo.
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 Mi piso es grande. Tengo una casa grande.
Grande.
Tengo una casa fea.
Feo.
Mi piso es
Feo.
Feo.
Tengo una casa grande zaten grande kaldı. Okey? Tamam.